Yani insanları tabii böyle zahirine göre değerlendirme alışkanlığı olduğu için bir bakıyorlar ya diyorlar adam evliya. Halbuki direkt sahtekar oluyor. Adam bakıyor ya diyor bunun hiç dinden alakası yoktur. Halbuki evliya o olmuş oluyor, veli olmuş oluyor. Onun için dış görünüme göre insanları değerlendirme mantığı yanlıştır. Bir de tabii bu dış görünüme göre değerlendirme çok yaygındır. Mesela zengin görünümlü bir insana karşı sevgi ve saygı daha yoğun oluyor. Ama fakirlere karşı sevgi ve saygı daha düşük oluyor. Ben bunu her yerde görüyorum ve çok acı bir olay. Yani bakar bakmaz kıyafetine, tavrına göre bir muamele oluyor. Bu yakışık alacak bir şey değil. Halbuki her insan ölümlüdür. En gösterişli dediğimiz insan. Mesela bakıyorum genç kızlar mesela aslan gibi son derece güzel gösterişler ama mesela onun 70 yılının sonrasını düşünüyorum. Mezarda upuzun tertemiz kemikler böyle. Koskoca bir kafatası, kemikler simsiyah karanlık toprağın altında ama zifiri karanlık toprağın altında orada yatıyor kemik olarak. Nerede o daha önceki lüks çantalar, lüks kıyafetler, makyaj malzemeleri, o şen kahkahaları, değil mi? O azametli yürüyüşü, o enaniyeti, değil mi?
Evet.
Kafasını dikerek falan, hiç ölmeyecekmiş gibi bir haller, değil mi? Böyle kibirli haller ama bakıyoruz mezarın altında milim kıpırdamıyor toprağın altında. Çıt yok, sessizlik yani tam anlamıyla mutlak sessizlik. Ondan sonra sıfır görüntü, simsiyah karanlığın altında. Efendim o Lacoste çantalar <laughs> bilmem neler, değil mi? O parfümler, ne parfüm götürebiliyor mezarın altına, değil mi?
Evet inşallah. Evet.
Ne artistlik yapabiliyor, ne yatın üstünde gelip böyle güneş gözlüğüyle millete hava atabiliyor.
Evet. Evet.
Ne azamet yapabiliyor, ne sigara içebiliyor yerin altında.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Marlboro falan girmez onun <laughs> mezarın altına. <laughs>
İnşallah.
Ne efendim böyle eğlence yerlerinde yahut işte barlarda falan böyle entel havalarında artistik hareketler <laughs> yapabiliyor.
Evet. Evet.
Hiçbir şey yapamıyor. Bu ne kadar süre içinde oluyor? Çok çok kısa süre içerisinde oluyor. Ben geçenler söyledim mi? Bir arkadaşım bana gider dikkati çekmiş. Ben Fashion TV açıyorum, seyrediyorum, bakıyorum. Sürekli bu mankenleri gösteriyor, onların geliş gidişlerini gösteriyor. Orada böyle perspektiften küçük bir noktadan başlıyorlar. Yani bir yerden bir yerden çıkıyor. Ben diyorum Allah onları şimdi yaratıyor. Yani yerden. Annesini babasını yaratıyor. Gittikçe büyüyor, büyüyor, gelişiyor. İlk yaratılışı büyüyor. Kocaman oluyor, büyüyor. Sonra yaşlanıyor.
Evet.
Gerisin geriye dönüyorlar. Sonra mezara toprağın içine doğru gidiyorlar. Her seferinde o gözle seyrediyorum.
İnşallah.
Çünkü hep aslan gibi genç kızlar. Hakikaten çok azamete, tabii bomboş bakışlar birçoğunda böyle. <laughs> Yani çocuklarda da öyle böyle robot gibi bakıyorlar. Kollar iki taraftan yan yana. Birçoğu öyle değilse bu nedir o?
Evet.
Tarz mı yapmışlar öyle yoksa hakikaten mi öyle bilmiyorum. <laughs> Ama bakın sistem orada kaç dakika sürüyor? Yaklaşık 1,5-2 dakika sürüyor. Dünyada ne kadar sürüyor? Saniye hesabıyla onun işte bilmem kaç bin misli olmuş oluyor. Ama mutlaka kısa sürede neticeleniyor. Çünkü mesela Hitler döneminin mankenlerini göstertiyorlar. Acele acele hareketlerden falan gidiyorlar ama hepsi toprağın altında şu an.
Evet.
Değil mi? O devrin ünlü kadınlarını göstertiyor. Mesela Mussolini döneminin İtalyan kadınlarını falan göstertiyor. Hızlı hızlı bayağı şık ve güzel gösterişli kadınlar. Hepsi mezarın altında hiç kıpırdamadan şu an duruyorlar. Tamamı. Mesela o devirde onlara biz bu konuyu anlatmış olsak, aynı konuyu, ya derler daha dur bakalım daha.
Kaç saniye?
Sen, sen neden bahsediyorsun, daha çok vakit var derler. Bakın üstünde nesil geçmiş daha. Yani bir anda bitmiş, üstüne nesil geçmiş. Orada onları filme alan adam da kim bilir ne havalardaydı. Onlar da video yahut işte sinema yahut neyse onun tespit edilirken, değil mi? Yahut konuşmaları var mesela, şen kahkahaları var, teybe alınmış. Hiçbiri yok ortada şu an. Allah diyor fısıltılarını duyuyor musun diyor. Fısıltılarını işitiyor musun diyor. Hatta üstlerinden geçiyorsun diyor. Hakikaten birçok mezarlıkta insanlar üstlerinden geçiyor. Haberleri olmuyor. Altta adamlar.
Evet.
Değil mi? Mesela birçok mahalle mezarlık üstüne kurulmuştu İstanbul'da. Graderlerden, dozerlerden kazıyıp atıyorlar <laughs> yani. Götürüyorlar. Başka yere konuyor. O mezarlığın üstünde bina var. Onun için havaya girenler haddini bilecekler. Mesela kadınlarda da erkeklerde de. Bir kere mesela bir genç kız daha küçücük bir spermden oluşuyor. Hiç ortada yokken. Mesela bunu düşünmesi lazım. Yani koskoca bir insan oldun. Değil mi?
Evet.
Yani saçına bakıyor havaya giriyor, gözüne bakıyor havaya giriyor, koluna bacağına bakıyor havaya giriyor. Yani bunu kim yarattı? Bunu düşünmüyor. Halbuki azimle düşünmesi lazım. Şimdi cildinin biraz bir milim altı kıpkırmızı kan. Derisini bir kaldırsan mesela en güzel genç kızın diyorlar ki süper güzel ya, azametinden geçilmiyor böyle. Görsen yani böyle dünyayı ben yarattım gibi gidiyor. Derisi kalksa bütün insanlar kaçar. <laughs> Yani kimse bakmaya tahammül edemez.
Evet.
Bak sırf bir milim derinin kalkması durumunda. Değil mi?
Evet hocam.
Yani çünkü kasları ve yağları görünecek.
Ben çok şahit oldum.
Değil mi?
<laughs> İnşallah hocam.
Damarlar
Kaçacak delik arar adam yani. Aman aman der. Yani kanı iliği çekilir. Bir milim birkaç metrekare deri olayı kapatıyor. Allah o deriden örttüğü için o öyle görünüyor.
görünüyor.
Allah o deriyi bir kaldırsa yani dehşete kapılır insana. Sokağa çıkamaz. Kimse sokağa çıkamaz. Değil mi?
İnşallah.
Biraz daha içine girdiğimizde kan görüyoruz. Biraz daha et görüyoruz, kemik görüyoruz. Bağırsağı var, karaciğeri var, dalağı var. Değil mi? Peki bu kadar havayı nereye atıyorsun sen o zaman? İşte bu azamet ve bu enaniyet ve bu büyüklük hissi bu mucize. Çünkü akılcı düşününde mümkün değil, yapamaması lazım. Yani her gün aczini görüyor. Sabah kalktığında aczini görüyor, zavallılığını görüyor. Ve günde defalarca aczini ve zavallılığını görüyor, değil mi?
Evet hocam.
Yani perişanlığını görüyor. Olağanüstü bakım yapıyor, şey yapıyor. Ondan sonra dışarı çıkabilecek hale geliyor. Buna rağmen akıl almaz bir azameti nereye kadar yerde yapıyor? Şu kadarcık yerde yapıyor beynin içindeki görüntüde. Bakın beynin içinde bir görüntü olarak yaşamasına rağmen ve bu kadar aczine rağmen bu kadar büyüklük ve azamet hissi olup, azgın olup, hatta bu hırsla insanları öldürmeye kalkması, hırsızlık yapması, soygun yapması, bağırıp çağırması, insanları dolandırmaya kalkması, bu bir mucizedir. Yani bu kadar azgın olması insan nefsinin, değil mi?
Evet hocam.
Allah diyor zaluma ve cehule diyor Allah. Zalim ve cahildir diyor insan diyor. Yani bu çok büyük bir mucizedir bu. Mesela her insan, mesela en azamette giden bir kadın bile yahut bir erkek de beynin içindeki şu kadarcık yerde bu görüntüyü görüyor. Ama bakın bunun daha insanların %99'u bu gerçeğin farkında değil. Gece gündüz anlatmamıza rağmen farkında değiller şu an. Birçok insan. Dünyada da farkında değiller. Bu yaratılış atlasında anlattığımız kısmı okuyanlar bazen hakikaten anlayıp şok oluyorlar. Anlayanlar mutlaka Müslüman oluyor.
İnşallah.